Şu anda burada olduğun için teşekkür ederim. Psikoyürüyüş'e hoş geldin. Merhaba, burası Psikoyürüyüş. Ben Şeyma. Bu ismi seçtim çünkü bazen yürüyüş dediğimiz şey adımlarımızla değil, düşüncelerimizle, duygularımızla da olur. Ve adımlarımızla yapmadığımız yürüyüşler aslında ruhumuza yürüyüşlerdir. Dışarıda yürürken dinleyebilirsin. Belki de sadece içeriden bir yürüyüşe çıkıyorsundur. Bu podcast'te kısa ve sade bölümlerle ruh halimize eşlik etmek istiyorum. Bazen bir psikoloji içeriği, bazen kendi iç dünyamdan geçen bir şey. Kapakta bir yol var. Doğadan renkler, değişen mevsimler. Çünkü ben ruh halimizi de mevsimlere benzetiyorum. Her biri mevsimler gibi gelir ve geçer. Kimi zaman susarak, kimi zaman bir soruyla, bazen sadece bir nefeslik yer açmak için buradayım. Eğer sen de günlük yürüyüşlerine bir eşlik arıyorsan ya da sadece kendine birkaç dakikalık bir alan açmak istiyorsan buradayım. İlk bölüm çok yakında ve şu anda burada olduğun için teşekkür ederim.